Çekersin. Sonra çekersin. Ben de sana bir bomba patlatacağım. Geçen diyor ki aa, Merve ablam sana selam gönder.
Evet, vlog çekeceğim.
Hepinizden 500 lira alacağım.
Ela'yı da çekiyorum. Bak. Kocamın video. Bu da benim küçük kuzenim arkadaşlar.
Ben hiç şey yalan çekmeden Eda'yla buluştuk ya. Ay saçım çok kötü. Bunu arkadaşlar ben makyaj halim böyle.
Evet. Eda makyajsız da güzel.
Sok iyice.
O ailemizin güzel genlerini aldığı için.
Tamam, bombayı sonra patlat.
Arkadaşlar ben selam halama geldim. Şimdi kovacaklar beni evde mal gibi video çekiyor diye. Ne yapayım, bu benim mesleğim. Bugün ünlüler gelip benimle fotoğraf çekildi.
Ya.
Eda beni evden kovacak şimdi. Hayır bekle dinle, otur yanıma anlatayım. Onları Eda beni dövecek. Ben sıyırdım. <laughs> Arkadaşlar biz oturduk, akşam kahvesi falan içtik. Ece de şaşırıyor benim böyle bir YouTuber'lık yapmama. Eda konuşacağım dedi ama konuşmuyor.
Ver ben konuşayım. Ama saçım falan çok kötü ya. Bunu bu arka planla emin misin? <laughs> Sarı bezimiz de var. Ben konuşmak istiyorum. Ben bu arka plan olmaz. Ben Merve'nin ay pijamam. Ben Merve'nin bir önceki videosuna selam gönderdi. Eda.
Ben buraları kırpacağım.
Ay bakamıyorum.
Of tamam.
Böyle kardeşler.
Şimdi arkadaşlar saate kaç olduğunu göstereyim.
1.40.
Ben göstermek istiyorum. Bir saat 1.40. Saat 1.40 ve biz bayağı konuşuyoruz.
Sesli konuştu Arda kızıyor sonra.
Aklıma bir anı geldi. Merve'ler Sultanbeyli'nde oturuyordu. O zamanlar biz çok küçüktük. Kaç yaşındaydık belki? 5 yaşındaydık bilmiyorum.
Ben anaokuluna gittim en büyük.
Ben Merve'ye neyli? Tavşanlı bir tane kazak almıştım.
Doğum günü.
Aynısından kendime de almıştım ki birlikte giyelim diye.
Belki ben pişirdim.
5 yaşında kızım yani. Ve ben bunu Merve'lerin evine gitmiştik o zaman. Ben bunu Merve'ye verdiğimde Merve bana ne demişti biliyor musunuz? Ben tavşanı sevmez ki ben perili severim demişti.
Demek ki benim sevdiğim bir şey vardı.
Ve 19 yaşındayım.
Hala unutamadım.
Hala unutmadım. Hala travma.
Hala tavşanlara bakamıyorum.
Merve az önce dedi ki <laughs> ben sana dedi ne alacağım dedi.
Bir
Merve bana perili kazak alacak.
tişört alacağım.
Travmamı tetiklemek için. Abi benim tipim çok kötü ya. Takip, Instagram'ı da şuraya bırakıyorum. Merve buraya yazar.
Koyayım mı?
Koy.
Koyayım.
Buraya koy.
Benimkini bilmiyor kimse.
Ama her isteği kabul etmiyorum. Yani bana takip isteği atmayın. Ay kızlar atsın.
Girls.
Of, bu kız çok komik ya. Ben daha komiyim.
Arkadaşlar hepimiz aynı şeyi giyiyoruz.
Wow. Benimki biraz kötü ama olsun.
Şimdi dışarı çıktık.
Söyle.
Ela sınıf arkadaşlarını söylemiş, onlar takip etmiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Enginler, Fırat abi falan oradaydı.
8, 8, 8 kişiler.
Ela'nın arkadaşı.
8 Ela'nın arkadaşlarına çok kalp gönderiyorum. Teşekkür ederim.
Biraz sesli konuşmanız gerekiyor çünkü onlar daha sesli konuşuyor.
Biraz hastayım da arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an toptancıya gidiyoruz. Merve toptancıya götürüyoruz çünkü Merve bizim.
Resmen bir YouTuber'ım gösteriyoruz. Selam.
Ne alaka? Ya <laughs> kes kes.
Buraları keselim. Aa, tipime bak lan.
Annemler nerede?
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi toptancıya geldik. Bak oradaydı.
Mikrofon al kendine.
Ne?
Kendine bir mikrofon al.
Kendim mikrofon alacağım Arda. Özür dilerim. Telefonla çekiyorum. Eda bir şeyler aldı şimdi. Doldurdu evini. Kalabalık burası, sesim gelmiyor arkadaşlar. Öyle haber vereyim dedim. Bu kadar da. Bay bay. Arkadaşlar günaydın.
Benim bu hareket Enes Batur.
Enes Batur.
Ablamdan çok değil mi?
Saat 2'ye geliyor arkadaşlar. Ben hala iyileşemedim. Yani iyileştim, sesim biraz kötü. Şimdi
Böyle bir rahat giyindiğim için bir böyle bir rahat oldum.
Eda ve Ece ile caddeye gideceğiz.
Kıyafetimden sıkı şey olmadığım için sanki daha rahat hareket edebiliyormuşum gibi.
Hava soğukmuş bu arada.
Zaten sizlerden dedim.
Tamam sen çek.
Arkadaşlar benim mahallemdeyiz. Burası benim mahallem.
Göster konumu.
Konum.
Bulsunlar evi.
Konum.
Minibüse bineceğiz ya. Nereye gidiyorsun?
Ve bir dakika şimdi kesip bir daha devam edelim.
Ece çek.
Ve vlogumuzun yalnız yeni şeyi.
Canım. YouTube beni
Tanı.
tanı. <laughs> Gerçek.
Şey, Acun diyor ya, bu ismi bir kenara yaz.
Bu ismi yazın bir kenara dostlar.
Ece çek.
Caddeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Işık ne güzel vuruyor Merve. Makyajım da güzel olmuş.
Güzel.
Öyle neyse, vlog sahibine veriyorum.
Yani öyle arkadaşlar, minibüse bineceğiz şimdi. Kombinim çok kötü. Kusura bakmayın, başka kıyafetim yok. Hastayım bir de.
Sanki nereye gel? İlk gün daha düzgün gelsek.
<laughs> Hastayım bir de. Çok özen gösteremedim. Sesim çok kötü, özür dilerim. Öyle minibüse gidiyoruz.
Arkadaşlar peki kirpikleri nasıl?
Çünkü neyse.
Neyse arkadaşlar.
Hayır onlara girme abi.
Yok yok.
İzleyen yapma.
Kırmızı. Neyse arkadaşlar durağa geldik. Gidince şey yaparız. Hadi bay. Neyse arkadaşlar biz minibüsü kaçırdık.
Arkadaşlar bir koştum.
Arkayı kapalım da şunu can oturuyorum.
Eda'dan sebep minibüsü kaçırdık. Ama açıldılar, çok güzel oldular.
Eda ya.
Neyse minibüsü kaçırdık, o yüzden durağa geldik.
Ay parayı ver. Eda ilk sen parayı ver.
Kaçıracağız şimdi öyle.
<laughs> 440 komşu.
Hangisi?
Summer.
Hangi renk dışı? Neyse arkadaşlar biz minibüs bindik şimdi. Böyle. <laughs> Öyle gideceğiz şimdi Dudullu'ya. Dudullu'ya.
Amca geliyorum vermişim kalkıp gelmiyor. Minibüs boş olmasın.
Otobüs başı ama. <laughs> O kadar pişti ama.
Evet arkadaşlar şu an Bostancı'dayız. Gördüğünüz gibi. Şimdi
Marmara'ya bineceğiz, sonra
Çok güzel ışık bu arada.
ay midem çok bulandı bir de.
geçeceğiz.
Bayağı bir yolumuz var yani.
21 dakika metro. <laughs> Ben konuşuyorum. 21 dakika süren bir metro olamaz yani.
Sesli konuş, Arda kızacak.
21 dakika süren bir metro olamaz. Canım darlandı, baygınlık geçirecek. Bu kadar.
Öyle. Öyle arkadaşlar.
Ölürüm o güzel bak. Merve 05 05'te bunu böyle çekince daha güzel oluyor.
Arda özür dilerim ses. 05'te surat kırık kırık kameram kırık bak.
Niye boşluyorsun?
Böyle arkada Eda düşecek.
Ha, desene.
Arda özür dilerim sesim gelmiyorsa. Yürüyen merdivenin sesindendir.
Geldik. Evet arkadaşlar. Of, biz bu vlogun başını şey yapmadık ki. Çok sıkıcı bir vlog olmuyor mu?
Ne?
Arkadaşlar Merve geldi. Geldiği gün hastalandı. Zaten dün gelecekti. Daha erken geldi. O yüzden hastalandı. Bizi uğraştırdı yani. Şu anda hasta gibi. Bir enerjisi yok. Merve'nin enerjisi olmayınca da bizle sarmıyor yani. Böyle oturunca tabii sarıyor ama. Ay ben ne kadar güzel çıkıyorum kız.
Bak metro yine bozuk.
Kim yapıyor bunu?
Ya İmamoğlu.
Bir daha baksam çalışır.
Ya gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim.
Ben nefes ettim.
Şurası şu nasıl çık çık bitecek mesela? Ben anlamıyorum yani ya. Ve ben bunu sürekli yaşıyorum arkadaşlar. Ben okula da bu yollardan gidiyorum. Sürekli bu merdivenler bozuk yani. Bilerek mi yapıyorlar, ne yapıyorlar? Anlamıyorum ben. Hani ben <laughs> yaşlı bir insan buradan çıkarken tıkanıyorum mesela. <laughs>
Senin aynısını bana ya.
Ya bu kısım koy olur mu?
Arkada da adam var.
Yani
İmamoğlu dedi etiketleyeceğim.
Ay başım <laughs> bayılıyormuşum değil mi bir anda? Çıktık da yani. Bu bir işkence ya. Normal merdiven de yok orada. Ne manasız. Anlamadım. Ya çekemedim ya.
Ya üçüncü önünde düşeceğim.
Şu şeyden çeşmeden su içsek.
Merve su alabiliriz.
Ben çeşmeden içeceğim.
Haberin var mı? Bizim İstanbul'da su satıyorlar. Çok yorulduk ya. Buraları Merve kesecek ama olsun.
Belki çeşme.
Bana burada motor çarpıyordu. Hatırlıyor musun?
Dün arkadaş. <laughs> Evet.
Bu vlog benim vlogum. Başlangıcı da.
4 liram var.
Başlığı da Eda'nın vlogu. Bende bozuk var. Suyun 4 lira olduğuna Merve'yi inandıran bir ülkede yaşıyoruz.
Onlar su alırken
Keşke çeksek. Bunu almaya çalışsaydı sonra çirkini ver.
Bunu çekiyordu diye mi dedim?
Ataköy 4 dakika diyor ve bunların her şeyi yavaş. Her şeyi ya.
Bir dakika.
Ya ben öyle yavaş bir insan değilim. Benim canım darlanıyor çünkü. 3 dakika diyor. Bunlar hala. Çekeyim size bir saniye.
Su içiyor.
Geliyor geliyor şey geliyor. Eda niye böyle hareketler yapıyor bilmiyorum ya. Ya yapmasana.
Bir dakikada oradan buraya geldik gece.
Ben buradan biniyorum, diğer tarafa gidiyorum.
Dostum düşmanım görsün.
Bunu çekeyim. Marmara'ya bekleniyor.
Şimdi suyu elimize taşıyacağız.
Evet ya. Cebime koyayım. Onu da bu cebime koyayım.
Arkadaşlar şimdi nereye, hangisine gidiyoruz? Suadiye'ye mi Eren?
Suadiye.
Suadiye.
Suadiye'ye gidiyoruz. Bazı işlerimiz var.
Erenköy uzak kalıyor.
Onları halledeceğiz. Sonra evet.
Damattan gömlek alacağız.
Ya.
Düğün var.
İstemeye az kaldı.
Hayır, bunu söyleyip durma.
İstemeye az kaldı o yüzden. Zara falan gideceğiz, gezeceğiz.
Damata girip ne diyeceğim biliyor musun? Benim YouTube kanalımı takip eder misin?
Sonra bir yerde otururuz. YouTube kanalıma abone olur musunuz hepiniz? 1000 abone.
Herkes tek tek abone edip.
Çekim yapabilir miyiz? Ben ünlü YouTuber.
1000 abone olmam lazım para kazanmak için.
<laughs> Ben de kameramanım.
Evet.
Sonra bir vlog düşecek o gecenin akşamı. <laughs> Kapat gecenin.
Tamam hadi Marmara'ya bineceğiz falan deyin de kapatayım şunu.
Marmara'ya Marmara'ya binersin ve çıkınca şey yaparız.
Bineceğiz. Bye. Merve çok tekrar açmak zorunda kaldık çünkü ben selam göndereceğim burada. Şimdi Merve'nin tribindeki herkese selam gönderiyorum. İsim olarak saymayacağım çünkü çok kişi var. Sevdik sevmedik bir sürü kişi var. Kuzenlerimize göndereceğim ayrıca.
<laughs> Tam Arda dedik. Anons geliyor ki Arda'yı da duyamaz. Soyadı ne ya?
Arda, Salih.
Soyadını bir daha söyle.
Arda ile Salih'e selam gönderiyorum. Çünkü sadece onlar var bizim şeyden, Lejyon'dan.
Salih izlemiyorsun. Arda izliyor. Arda'ya kalp. Teşekkürler Arda.
Bir de özellikle benim kız kardeşim Elanur'a selam gönderiyorum ve onun arkadaşları Merve'ye abone olan arkadaşlara gönderiyorum.
Ela. Ela'dan.
Bak.
Arkadaşlar Zara'ya girdik şimdi geldik. Nefes alamadım içeride. Çok sıcaktı, çıktım.
Su içeceğim.
Çıktım içeride nefes alamadım.
Arkadaşlar Zara'dan çıktık.
Bana birisi burada Starbucks'ın adresini sormuştu, bir yabancı. Burnuma ne olmuş ya? O nasıl bir burun makyajıydı?
Söz konusu. Zara'daydık, hiçbir şey bakamadık dostlar ya.
Evet.
Çünkü moralimiz bozuk.
Şimdi karşıya geçelim, oradan gidelim.
Hayır karşı falan geçmeyeceğiz. Şuradan dümdüz yürüyeceğiz ya. Dümdüz.
Peki buradan dimdik yürüyecekmişiz. Emir büyük yerden o yüzden. Arkadaşlar nereye gideceğimizi seçemedik. Bunlar birbirine kavga ediyorlar. İki kardeş kavga etmeye başladılar. Cadde Bostan'ın ortasında.
Merve'nin <laughs> prim kasmaya çalışıyorum, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu demek? Saç baş döveyim mi seni burada?
Merve çiçek alsana.
Alamam. Alamam yani.
Niye bu kadar sinirlendin?
Alamam.
Şey.
Deminden beri 5 kez dedi. Nefes nefeseyim zaten. Neyse arkadaşlar mal gibi vlog çekiyorum. Biri bana artık mikrofon alsa. Arda bana mikrofonu yok dediğinden beri çok bana dokundu Arda. Çok kendimi eksik hissediyorum.
Canım var ya bir ice latte çekmiş ki onu.
<laughs> Sen daha çok sosyalist. <laughs> Ne deniyordu onlara ya? Sosyalist ne deniyordu? Hayır.
Hayır ya şeyleri diyorsun da.
<laughs> Şey ceketi. Komünist, komünist. Daha çok komünist gibi.
Caddenin ortasında dediği şeyler bak. Gidip şimdi şey yapabilirim.
Ama aykırı değil, komünist gibi geziyorsun yani.
Evet,
Neyse arkadaşlar kimsenin dini görünüşü, kimsenin dini düşüncesine karışmıyoruz.
o konuyu kapadık Eda.
O yüzden ne daha istediğini giyebilir.
Dini.
Merve bak.
Yürüyoruz, sadece yürüyoruz.
Uzak görünce millet beni ancak diye.
<laughs> Dövecekler komünist diye.
Hadi ben sizi çekeyim biraz daha.
Ya ben çok şey yapmak istemiyorum.
Ya videonun ortasında konuşma
Niye?
İşlem çıksın istemiyorum.
olmayacak.
Çünkü
Konuş.
Videonun ortasında konuşma olmayacak.
Nerede oldum?
Yürüme mi koyacağız?
Geç nerede olduğumuzu konuşuyor. Merve gel.
caddenin tam ortasındayız şu an. Yürüyoruz. Bağdat Caddesi.
Aynen.
Ne yapacağız bilmiyorum ya böyle.
House of Stars'ın önündeyiz.
Hevesimiz kaçtı.
Yo bir ice latte çekti canım. Kahve içmek için bir yerde iki sokum bir şey. Zıkkımlanmak için bir yer bakacağız.
Merve sen ne diyorsun? Şu an sosyal anksiyetem tuttu.
Konuşup kekelemeye baş.
Ülkenin ekonomisi hamile. <laughs> Ben artık bir yere oturmak istiyorum.
<laughs> Onu ben desem daha iyi. Onu ben desem daha iyi. <laughs> Mikrofon yok.
Tabii.
Sesli konuş.
Biraz yakın al. Ses gelmiyor çok. Ülkenin ekonomisi var.
Sesli konuş.
Teyzem.
Bunlar diyecekler askerleri buraya kes.
Ya.
Biz bir röportaj yapıyorduk. Asgari ücrete yapılan son zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ben şimdi askerlerle çok alakam olmadığı için bilmiyorum. O yüzden askerlerimizin zor yani tabii ki demesi. Tabii ki de zam yapılmalı diye düşünüyorum.
Ya ben kendimi çekiyorum <laughs> şimdi size kıyafetimle.
Biri beni ciddiye alıp dinleyecek mi?
Şimdi bir yere oturmaya gidiyoruz. Onlar söylemedi.
Önünde fotoğrafını çekseydik.
Bir yere oturmaya gidiyoruz.
Ben söyledim.
Bir yer bulmaya çalışıyoruz. Bitti.
Ben seni dinlemeyeceğim.
Lan başlatmamışım. <laughs> Başlatmamış.
Ciddi misin?
Hayır, kendi videomu başlatmamışım.
Ha.
Sizinkini başlattım yoksa. Şimdi başlattım. Ablam yürüyor. Merve.
Soyadım ben.
Ben daha ne isimler söyleyeceğim bu videoda.
Keşke ben oradaki büfeden
<laughs> Saat.
Su alsaydık değil mi?
verme. <laughs> Sana diyorum ki parmakla işaret etme.
Şu.
5 dakika önce dedim sana, niye size anlamak bu kadar zor geliyor?
Niye, ne yaptı ki?
Parmağım.
Parmakla gösteriyor ya.
Dükkanı.
<laughs> Ben bana sabun arası.
Hayır, dükkanı parmakla gösterebilir buraya gidelim diye.
Buraları
Ayıp bir şey mi?
cook shop yap böyle.
Ne alaka, linçlenecek şimdi komünist. Videoda rengi niye çıkmıyor bunun?
Abi komünistem size ne ya?
Arkadaşlar <laughs> daha iyi normalde de videoda rengi biraz soluk çıkıyor.
Ya şaka mısınız ya? Ağlayacağım şimdi. <laughs> Burada oturup ağlayabilirim.
<laughs> Pişti olmadı kimse kalmadı.
Tek sesini beğendim.
Hiçbir şey duyulmuyor ama otobüsün sesinden.
Ağaçla bile pişti olduktan sonra. <laughs>
Merve şu daldan bana alır mısın?
Şu an.
Merve telefonu sen ne güzel tutuyorsun ya. Ben vallahi senden vlogger olmaz herhalde.
O isim kısımlarını kırpar mısın?
Arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle Krispy Kreme eliyoruz.
Ay benim parfüm çok güzel kokuyor.
Ablam yok oldu.
Ece kayıp.
Ablam orada oturuyor. Ben de size bir soru sorabilir miyim? 10'da 10 ama. 10'da 10 ama.
Eda hiç komik değil ya.
Şu otobüsten uzaklaşalım mı artık? Deminden beri dibindeyiz. Gram sesimiz çıkmıyor.
Uzaklaş. Kamerayı da tutamıyor. İçerik üretmek için yer arıyoruz.
Duyulmuyor ki, hiçbir şey duyulmayacak.
Kaos yaratmaya çalışıyoruz, yaratamıyoruz da yani.
Söylediğimiz hiçbir şey. Mikrofon alıp yakana takacağım yani.
Lütfen artık mikrofon al. Bir harçlığına mikrofon al.
Ne yapabilirim? Alın çalışan sesi bu. Arda bana mikrofon alsın.
Alsın.
Arda sana sesleniyorum, bana mikrofon alsın. Video başlamamış. <laughs> Şaka mı?
Arkadaşlar
Videoyu çektik de başlamamış. O yüzden şimdi anlatalım.
biz arkamızdaki yere oturacaktık. Kare bu ya. Abi Allah'ım ki bozuğum yok. Şeyim yok yani. Nakit yok.
Her şeyi aldı gitti.
Salak.
Verdi sonra aldı gitti.
Ücretsiz olan bir şeye inanıyor musun?
Diyor ki para istemiyorum.
Bu kız hala.
Sonra elimden aldı.
Bu cahil herhalde. Böyle şeyler para ister.
Bu arada param vardı.
Adam eline şu kadar kitabı verdi.
<laughs>
Para vermiyorum. İnanır mısın? Neyse oturacaktık, sonra doluydu.
Doluydu, biz de krema oturmaya karar verdik.
Yani ikisinden birine oturalım dedik.
Ablam
Az yer vardı. Dedik ki Ece'yi bekleyelim. Ece de eski iş yerine gitti. Onlara selam veriyor, gelecek. Öyle. Bu kadar. Oturunca şey yaparız hadi. Bye.
kızlar rahatsız oldu. Tam kızlar için.
Yoklar, kızlar gözükmüyor. Siparişlerimiz geldi galiba.
O kadar utandım ki. Arkadaşlar şu an kremadayız.
Kuncan buraları.
Oturduk. Ablam geldi. Şimdi tekrar gitti. Gelecek az sonra. Siparişlerimizi verdik demiş miydim? Siparişlerimizi verdik ve bunlar kurabiyelerimiz.
Kahvelerimiz de gelecek.
Az sonra kahvelerimiz gelecek. Öyle şimdi oturacağız. Konuşacağız yani. Başka yapacağımız bir şey yok.
Böyle dedikodu yapacağız.
Aynen. Her zaman yaptığımız şeyleri yapacağız ve <laughs> 10'da 10 diye falan. Boş yapıyorum şu an Merve. Kessene.
Öyle boş dedikodu yapacağım. Oraları yapacağız, oraları çekemem. Öyle. Bu kadar arkadaşlar.
Ve böyle buraya oturduk.
İyi ki konuşacağım dedim ya. İzin vermiyor konuşmamı, çekmiyor beni. Neyse, çekilecek bir şey olursa çekeriz diyecektim, bu kadar.
Umarım sesin geliyordur.
Arda sesim geliyor mu? <laughs> Arkadaşlar biz yedik içtik. Video mu?
Sesim var, ben duymuyorum seni.
Nasıl bağırıyor? Arkadaşlar biz yedik içtik. Böyle biraz yakına gel. Gizli bir şey diyeceğim. Burası hep ergen. Baba ergen yani. Ben de mesela ergenlikten çıkamadığımı düşünüyorum ama burası ergen ergen. Yaşı da ergen. 13 yaş. Zengin cadde milletinin olduğu bir yer.
Hepsinin tipi aynı. Krema ergen yani. Ergen.
Yemin ederim.
Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar.
Daha olgun. Küçük yaş kitlesi tarafından.
Biz yanlış biraz.
Bu arada haberiniz yoksa ben 20 yaşındayım. Bu iddialara göre.
Kim dedi?
20'yim oğlum.
O zaman ben 22'yim Merve. Böyle
Tamam, itiraf ediyorum, 19 yaşındayım. Ama 20'nin için dolduruyorum.
Ben de çekmedim.
Organize'nin o malum şarkısı.
Ablalarım.
Tam burada böyle açıp dinlemelik bir şarkı. <laughs> Merve buraya o şarkıyı eklesin.
Sıdır.
Arkadaşlar yedik içtik doyduk Allah'a şükür.
Ne mana burada?
Sigara içen bile yok.
Ama rengim çıkmıyor ki.
Rengi arkadaşlar tam <laughs> Soramazsın yeni bölümde <laughs> komünistle beraber. Eda abi komünist.
Var bir sıkıntım var. Komünistim. Komünistim.
Birazdan ayaklanma yapacak. Arkadaşlar peçete yokmuş. Peçete yokmuş tuvalette. Eda da buradan alıp.
Tepki vermen gerekiyordu.
Ben de hiç öyle durmadı bu arada. Evet. Arkadaşlar biz şimdi ama çok soğuk. Benim niye kameram soluk çekiyor?
Arkadaşlar aşırı soğuk. O kadar soğuk.
Aşırı soğuk. Biz çıktık.
Kar yağsa o kadar soğuk olmaz.
Yürüyoruz şimdi Marmara'ya.
Damada.
Ay Eda ne kadar güzel çıkıyorsun. Geri döneceğiz. Öyle bunu diyecektim. Bu kadar. Bay bay. Uzaklara doğru yürü. Git çek çek. Ramiz dayı yürüyüşü.
Çektin mi? Çekti ama görmedi o. Çanta alıp kaçıyor dedi.
Neyi? <laughs> Ya görmedim. Bir daha yapsana.
Arkadaşlar artık dönüyoruz. Gittik dedikodumuzu sanki evde yapmamız, şey yapmamız gibi.
Değişiklik olsun diye.
Değişiklik olsun. Ne farklı ya?
Peçetem düşmüş. <laughs> Eda peçetem.
Merve benle iyi dalga geçti.
<laughs>
Duydular zaten.
Bir dakikanın herkes oraya bakıyor.
1000 lira veririm de yaparım. Ama 100 lira için yapmam.
Arkadaşlar biz şimdi metroya geldik. Benim alnım niye açılmış?
Benimle dalga geçe buraya kadar getirdim.
Alnım niye bu kadar açılmış? Ama güzel olmuş arkadaşlar.
Bir bakabilir.
Eda kendini komünistliğe çok kaptırdı. Evde de artık ceketle dolaşacak.
Devrimin burada için.
<laughs>
Burası çok soğuk ya.
Öyle. Katır kusur. Psikolojik sorunlarım var, vlog çekiyorum.
Ne alaka?
Öyle. Arkadaşlar biz eve geldik bu arada, anlamışsınızdır Eda'nın deminki klibinden.
Çok kötü. Başım ağrıyor.
Yemek yiyeceğiz şimdi. Yemekler pişerken.
Bacım seni çok özledim.
Özledim. Öyle biz biraz sülalecek zihinsel.
Merve abla çok komik.
Arkadaşlar biz şimdi maske yaptık. Eda'nın zoruyla. Ben gözükmek istemiyorum, Eda'yı çekelim.
Gül bir gül bir.
Böyle korkunç olduğu için buraya 18 yaş artıyoruz.
Rock'n'roll. Bu dörtlü fotoğraf çekinmeyelim mi?
Korku günlükleri.
Aa bak bu Ece abla tam oturdu.
Geç sen de lan.
Ay.
Abdest aldım.
Bak ben de öyle yaptım, kollarımı sürdüm.
Ben de uydum bunlara yani.
Ya da şey. Evet arkadaşlar, mahallemizdeyiz. Burası Çekmeköy'ün en
Çıplak değilim arkadaşlar, haberiniz olsun, içimde kaza.
nezih Çekmeköy'ün en nezih mahallelerinden birindeyiz. Çiğ köfte aldık. Şimdi parka gidiyoruz, oturacağız. Çünkü neden olmasın? Çünkü evde sıkıldık artık.
Yanmaz mıyız?
Acılı değil ki. Acılı değil.
Salak acısı çiğ köfte de acı oluyor.
Olsun.
Tamam almayalım. Tamam.
Yanarsan şuradaki A101'den alırım ben geri.
Tamam arkadaşlar, istemiyorlar. Bunlar böyleler.
Merve yürür gider alır.
Vefadan anlamazlar ne?
Merve yürür alır gider.
Ben yorulup düşsem.
Anne beni affet.
Beni affet, yolum hep karanlık.
Karan.
Arkadaşlar parka gidip yiyeceğiz işte.
Ben şarkıları biraz yanlış söylüyor olabiliriz ama kusuruma bakmayın kızlar.
O kadar. Aynen öyle.
Aynen.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi parka geldik. Çiğ köftemizi yedik. Oturuyoruz. Çiğ köfte çok acıydı.
Bunları çöpe atacağım.
Öyle.
Merve ikileri de al.
Bunu da.
Tam şey, taş kağıt makas, git gel çiğ köfte gibi bir video Arkadaşlar parktayız.
Ne bileyim.
Saat
Telefon masam.
6.30. Ve biz parktayız.
Benim
Hava soğuk ama evden daha iyi. Çünkü artık sıktı yani ev.
ev yani.
Sanki bugün dışarı çıkmadık.
Geldin de dışarı.
Ve kediler var.
Salih bu arada yani vlogumda çıkamadım.
Evet, bugün normalde Salihlerin oraya gidecektik ama Salihlerin misafiri var.
Salih asla izlemiyor mu biliyor musun? Biz sadece onun hakkında konuşuyoruz.
Ha, buraları kesmedi. Artistlik yapıyor, kesecek buraları.
Niye bizi çağırmıyorsun?
Az önce Merve artistlik yaptı. <laughs> Ama buraları kesecek büyük ihtimalle.
Kestim.
Kestim diye bir de.
Bu arada Arda sesim geliyor mu? <laughs> Daha komünistlikten vazgeçtik. <laughs> Bugün popülerist oldu.
Bir farklı.
Sen de
Mavi. Kapatamadım. Ben yaptım, kapanmadı. Arkadaki kedi. Böyle küçük bir park. Doğa parkı değil <laughs> Ozan. Doğa parkı değil.
O zaman Doğa Park'ta değiliz. İçim iltihap dolu.
Gel bir şeyle çağıracağım.
Ne yapıyorsun?
Ay bu çok yumuşak.
Kusucuğum.
Niye?
Abi bunlar kalmıyor.
Ya Merve sen niye her çiğ köfte yediğimizde fenalaşıyorsun? Çiğ köfte alerjin varsa söyle. Çiğ köfte.
Her yemekten sonra.
Paşam ne yiyorsun?
Çiğ köfte. Tüm video Arda ve Salih'le ilgili.
Her yemekten sonra böyle oluyor sanırım.
Ama ortak o var. Onlar var.
Arda'nın TikTok'u tutmuştu öyle çiğ köfte yedikleri öyle.
Ben tam 2 yıl önce.
Merve abla altında.
2 yıl oldu değil mi?
Kucağına atlayacak.
Merve anlık bir şekilde bize gelmişti ve mega çiğ köfte.
O çiğ köfte yiyor. Mega.
Mega çiğ köfte yiyorduk.
Alayım seni kucağıma.
6,5 liraya.
5,5. 11 lira tutmuştu ilk tanesi.
5,5 liraya. Şu an ne
Kucağına
Ekonomi değişti.
kadardır o?
atlatacaktım ya.
Bayağı 100 küsürdü.
140 lira falan. O 140 mı değil?
Süper, mega. O zamanlar 60 liraydı arkadaşlar.
Ya niye biliyorum?
2 yıl önce.
Evet, indirim almıştı o.
Hayır. İkisi 60 liraydı.
Dalarım ha.
Evet, ikisi 62 falandı.
İkisi 60 liraya tutuyordu.
62 falan.
61 liraydı. 50 lira ilk sipariş indirimi vardı. 11 liraya almıştık.
Evet.
Ne oluyor içeride?
Işık kapandı geldik.
I see who you are.
Aha yine.
Bakın cinlendik.
Oha gerçekten.
Kediler birbirine Eda çek ama olayları kaçırıyorsun.
Oh. <laughs> Evet
Biz de
Böyle bir şey.
yarım saattir bizi izliyor.
onu çekelim. Bakın. Elanur çekiyor gibi yapıp.
Poz ver abi. <laughs>
Asla çaktırmıyoruz ama.
Yo, Elanur çekiyorum.
Belki Google haritayı hazırlıyor.
O kadar şey girilmiyor orada.
Elle de çiziliyor.
Tamam neyse kapatıyorum ya. Boş yapma.
Tam o zaman şey yerleri.
Bye.
Var.